Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni tren videosuna hoş geldiniz. Şefim merhaba, hayırlı kolay gelsin. Kolay gelsin şefim. Bakın arkadaşlar, trenimiz geldi. 33 binliğimiz geldi. Sonunda geldi. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. 33 binliğimiz geldi. Biz de bu anı hemen değerlendirelim dedik. Harman yük treni gidecek arkadaşlar. Vagonlar alması için yol değişikliği. Vagonları almak için geri gelecek. Hiçbir yere ayrılmamam lazım. Tren geldi. Şefim merhaba, hayırlı yollar, kolay gelsin. Kolay gelsin şefim. Bay bay, mükemmeldi. Bir dahaki tren videosu. İyi günler. Bağlanıyor arkadaşlar. 5 dakika istasyondan çıktı. Bir dahaki tren videosuna görüşürüz.